Merhabalar, benim ismim Engin Alan, Yahşihan Belediyesi'nde aşçı olarak çalışıyorum. Burada faaliyetlerimiz devam ediyor ilk günden beri. Burada kimse yokken biz geldik. Müge Anlı Aş evimizle beraber Osman Başkanımızın talimatıyla burada yemek yapıyoruz. İlk günden beri çorbalarımız devam ediyor. 1,5 ton et geldi. Burada ekmeklerimiz var. Bütün malzemelerimizi Osman Başkanımız tedarik etti. Burada halktan olan ablalarımız burada patates soyuyorlar, bize yardımcı oluyorlar. Şu anda da şurada yemekleri yaptım. Sabahleyin çorba ve çay ikramımız oldu. Poğaçalar. Burada halk getirdi sağ olsun. Etlerimiz var. Bunları tas kebap olarak yapıp buradaki vatandaşlara, çalışanlara, polislere, emektarlara, herkese vereceğiz. Güzel bir faaliyet yapıyoruz. Herkese çok teşekkür ederim. Kimseye yardımlarını esirgemedi. Allah razı olsun herkesten. Teşekkür ederim.
Ya senin gücün kalmamış ki, ölmüşsün sen ya.
Canlı izliyor musun?
Sen ölmüşsün ya.
Genç
Gel abi gel.
İki yıl yok daha yeni.